AyazliBabaa kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Sefaya getirdiniz.
Bugün ne oynuyoruz oğlum?
Baba Playtime.
Evet, Poppy Playtime oynuyoruz bugün. Hadi bakalım hızlı bir şekilde gidelim şöyle. Nereden gidiyoruz? Tabii ki de buradan gidiyoruz.
Baba, o şifre yapacaktın sen.
Ha, şifre yok.
Oradaki şifre, ha, aç onu.
Hangi şifre? He, şu.
Bak, bak, kırmızı, sarı, pembe.
Sen nereden biliyorsun?
Bak, yeşil, yeşil, hayır pembe,
Yeşil. Evet.
kırmızı.
Sarı, kırmızı.
Evet böyle.
Evet, aferin. Çak. İlk şifreyi bildin. Nereden biliyorsun peki? Arkadaşlar da öğrensin. Nereden bildiğini.
Ben oyunun şeklini izlemiştim, görmüştüm.
Sen Poppy'nin renkleri mi bunlar? O yüzden mi?
Yok. Şunu yaparsa çok, çok başım şunu aç.
Evet. O zaman devam edelim mi? Aa, kaset.
Alabilirim.
Kaset alalım. Takalım buraya bakalım. Aa.
Kutucuğunu çekebiliyorsun.
Bize bir şey izleyecek. Hemen hızlıca geçelim o zaman. Aa, burası açıldı.
Ondan olan. Bak.
Aa, ya elimiz oldu.
Bak. Elini şöyle böyle yapsana.
Aa.
Elini atsana bak. Bak.
Oo, evet.
Yapmayacaksın. Baba elime tuşu var bunda.
Aa, tuttum.
Baba elime tuşu var bunda. Baba bak. Zıplama tuşu da var, elime tuşu da var.
Aa, evet. Zıpladım valla. Aa, oo, bu ne be?
Hadi. Hadi hadi.
Huggy Wuggy mi bu?
Evet.
Lan bak canlı mı bu?
Canım falan değil.
Nasıl bakıyor öyle? Tamam ya, tamam. Ben gidiyorum geri. Nasıl bakıyor şuna baksana, ağza falan bak ya.
Bu. Allah Allah.
Aa. Elektrik verdik.
Bak hadi hadi.
Aa bak. Huggy Wuggy'nin anahtarı geldi. Anahtarı ver kardeş.
Baba.
Ben senden korkuyorum ama buradan çıkalım kardeş.
Baba.
Aa.
Bak.
Ha, açıldı. Aa. Burası çok karanlık.
Aa. Aç aç.
Ha, açıldı.
Bak bunu ben bunu biliyorum.
Oh. Bu ne be? Bir şey mi var orada?
Ben bunu biliyorum.
Hmm.
Evet. Onu aç aç.
Oo.
Sonra içi ver ona. Sonra bir işte, bir işte, onu bir işte.
Aa, elektrik verdik.
Onu bir işte sonra dön dön dön.
Buna. Başka ne dedik? Ha. Evet, elektriği verdik.
Böyle.
Şimdi
Aslında HuggyWuggy kaçtı.
ne karıştı? Ha. Aa, HuggyWuggy nerede?
HuggyWuggy gitti.
Nereye gitti?
Işıkta kokuyor.
Hani can değildi?
O kaçar gider. Canlıydı bu. O büyük yapmış orayı.
Allah Allah.
Büyük yapmış bize. Yemez. Bak HuggyWuggy nerede? Şurada.
Hani?
Ha bak şurada. Mavi.
O nerede mi?
O, evet bak.
Vay. Bizi tutmasın böyle.
Bak.
Al sana. El ele tutacaktık da kaçtık.
Oh, o gerek.
Aa. Oy!
Allah.
Allah bismillah. Korktum, bir şey çıkmasın buralardan. HuggyWuggy HuggyWuggy.
O bu duman baya çok korkutucu işte. HuggyWuggy buradan gidiyor galiba. Şuradan. Şuradan gidiyor.
Aa.
HuggyWuggy buradan gidiyor baba.
Buradan mı gidiyor? Biz niye buradan gidiyoruz ama?
Baba HuggyWuggy tam şuradan çıkacak. Tam şu.
Ya bu ne? Örümcek sandım.
Baba tam şuradan çıkacak HuggyWuggy. Tam şuradan.
He.
Şimdi kaç.
Dur, bunları mı toplayacağız enerjileri?
Dur baba bak tam şuradan çıkacak mavi. Baba mavi tam şuradan çıkacak. Mavi şu.
O zaman çıkmadan gidelim dur. Hemen hızlıca.
O, hayır o bütün şeyi bulunca çıkıyor.
He. Aa, bebek var burada.
Görüyorsun.
Bu ne bebek? Banta sıkışmış buraya. Kardeş iyi misin? İyi misin kardeş? Gözlere bak. Masmavi yazık. Al. Elim kafasına yapıştı. Alamıyorum, nasıl alacağım?
<laughs>
Bırak elimi. Ay. Kafası şey yaptı gitti. Neyse şuradan enerjilerimizi toplayalım hemen. Enerji görüyor musun hiç etrafta? Ha. Başka enerji var mı? Aa, burada var.
Ben hadi olduğunu biliyorum ben.
Aa, bir de burada mı var?
Evet. Hadi olduğunu.
Aa, bu nasıl enerji böyle?
Hadi olduğunu biliyorum ben. Kırmızı hepsini dedim ben.
Benim şimdi yukarı çıkmam gerekiyor.
Hayır, kırmızı bir tane daha var. Arkada dön, arkada. Arkada dön, kırmızı kaldı.
Nerede kırmızı kaldı?
Hayır bak şurada, şurada bak. Kırmızı, kırmızı.
Ne? Sen yanlış mı biliyorsun acaba?
Şimdi ben.
Evet. Kapıyı açtık. Buradan gidelim.
Şimdi hatırladım.
Huggy Wuggy Muggy Muggy gelmeden gidelim buradan. Çünkü korkmaya başladım. Bir de diyorsun ki buradan git diyorsun. İnsan korkuyor.
Bak bir düş. Bak.
Aa.
Bak oradaydı.
Aa. Oradan bize bakıyordu.
Evet.
Ben sonradan gördüm.
Kırmızı kaldı.
Oradan renkleri söyle bakalım.
Mavi, sarı, kırmızı, yeşil.
Ha, bir şeyler oluyor.
Kırmızı. Hadi gel gel gel. Kapını açsın o.
Niye?
Kapını açsın bir işte.
Tohum atarsa ölürsem ne olacak?
Ölmezsin.
Ölmem mi? Bu ne?
İçinden.
Bacak burada. Bacak var burada. Kimin bacağı?
Baba gel gel. Kapını. Babana bağlı.
Aa, iki tane elim oldu. Kimin bacağı?
Bebeğin bacağı.
Kardeş bacağım kalmış burada. O zaman şu elimi şuraya. Şu elimi de şuraya yaparsam. Aa. Vay, açtık vallahi. Bu ne böyle?
Kedi.
Miyav miyav.
Hayır.
Miyav, ne oldu sana?
Kedi ayı. Kedi ayı.
Aa, burası çok karanlık. HuggyWuggy çıkarsa önümüze ne olacak?
Çıkmaz.
Oy.
Allah. Mavi.
Nasıl yapacağız?
Çok zor.
Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız ki? 1.
Bu kadar basit. Benim evet.
Bitti mi? Oh be.
Basit böyle.
Arkadaşlar bir numaralı elektrik yani enerji aldığımız yere tıklayıp alttaki kuleye sarıp ikinciye tıklıyoruz ve geçiyoruz.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ben de bilmiyorum ne oluyor. Ne oluyor?
Çöp atıyor.
Bu ne? Ne çöpü bu? Bebek çöpü mü?
Evet.
Geldik mi? Ama buraya gidemiyorum artık.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Ben nereye gideceğim? Aa.
Acaba şuradan çıkacak işte.
Çıkmasın bir yerden.
Buradan çıkacak.
Çıkmasın.
O şimdi diye şimdi çıkmayacak.
Arkadaşlar burada ne yapıyorduk? Hemen şöyle düşünelim. Şöyle bakalım. Merdivenlere çıkıyoruz değil mi? Evet, hemen şöyle çıkalım. Hızlıca. Ya yukarıda falan değil değil mi bu? Beni korkutuyor ya.
Şimdi. Nasıl hemen.
Şöyle zıplayalım. Birinci şarteli basalım. Enerji aldık. Buradan buraya zıpladık.
O şimdi değil.
Böyle arkasından gidelim. Bunu da şey yaptık.
Evet.
Evet.
Ettikten önce git. Bekleyin ettikten önce gittin.
Evet. Ne oldu şimdi?
Bas bas şuraya bas. 2 2 3 5.
Buraya.
Bas bas bas. Bas bas. Sana bas.
Bastık. Oh.
Baba. Bak. Şu göz bize bakıyor bak şu göz. Bak.
Aa, kimin gözü bu?
Bak.
Bakıyor Sen niye bana bakıyorsun ya sen?
Bak şu göz bize bakıyor bak. Bak şu bakıyor bak.
Aa, bu da bakıyor.
O bana bak, o sana bakmıyor.
Al.
Şurada şu bakıyor şu. Kırmızı.
Gözleri tutamıyor muyum ben?
Büyük büyük. Büyük tutuyor bak. Büyük büyük.
Evet. Evet arkadaşlar butona tıkladık. Butona tıkladıktan sonra burada oyuncaklar hareketlendi. Hemen şunları tutamadım. Hemen bunları indiriyoruz. Böyle oyuncak geldi. Aa, bacak kol falan gidiyor. Bak bak. Aa, bu ne? 3 tane kulaklı bir şey var. Canavar mı olacak? O ne olacak? Ha, bebek mi yapacak bize? Oyuncak mı yapacak?
Evet.
Şimdi oyuncağımızı bekliyoruz gelsin diye. Bu makine bize oyuncak yapacak değil mi? Oyuncağı ne yapacaktık? Ne yapacağız bu oyuncağı? Aa, şuraya koyacağız bu kapıdan geçebilmemiz için. Buraya koy diyor. Bak. Çıkması. Aa.
Aa, sen ne kadar tatlısın sen. Bu nasıl bir, ne bu be? Maymun mu, leopar mı, aslan mı, ne bu be? Kulaklarına baksana.
Evet.
Uykusu mu var sanki? Oh, bu ne? Aldık. Yapılan oyuncağımızı.
Şimdi koy.
Evet, koyduk. Şu an tarıyor oyuncağımızı. Evet, doğruladı. Geçiyoruz şu an. Buradan nereye gideceğiz oğlum? Aa, bu ne ya? Oha!
Bak şimdi.
Bu ne?
Hadi bakayım.
Allah'ım bu nasıl gibi böyle? Gidemiyorum, gidemiyorum.
Hadi bakayım var şurada. Hadi bakayım.
Çok korktum.
Bak.
Ben oh! Karşımızda. Karşımızda. Aa! Nasıl gitti bu? Allah'ım.
<laughs>
Nasıl korktum ya? Nasıl korktum ya?
Hemen gidip oraya gitti, o yüzden birazcık HuggyWuggy'yi eğlen. Şurada.
Çok korktum. Devam edelim.
Ay!
Olsun, olsun, ol. Ne yapıyorsun sen burada?
<laughs> Kaçıyor.
Az önce sen bizi yakaladın az önce. Gidemiyorum Ayaz.
Hacı, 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 Hacı.
Sen oraya git, ben buraya geliyorum. Aa, burası kapatmışlar.
Geliyorsun Hacı.
Vallahi geliyor Ayaz, nasıl gelemiyor?
Gel Hacı.
Aa. Bence böyle yapmayın. Direkt kaçın. Oo, aferin sana. Koca dudak. Diken de dişli. Evet, böyle gidelim gidelim gidelim. Ne yapacağız şimdi? HuggyWuggy geliyor buradan böyle.
Şurada,
Buradan böyle gideceğiz. Şimdi nereye gideceğiz? Aa! Eğilerek mi gitmem gerekiyor? Anlamadım ki. Aa! Olsun al al. Diken dişlisini. Bırak artık yakamızı. Sen görürsün.
beni yakalatıyor. Parmağımı kim ettirdi?
Şimdi buradan gidiyoruz. Buradan sola döndüm.
Alıştık, alıştık artık bunda.
Sağa döndüm. Evet, alıştık. Sağa döndüm.
Buradan gidiyorum şimdi. Buradan aşağı gidiyorum. Aşağı atladım. Doğru mu? Şimdi buradan aşağı gideceğiz arkadaşlar. Aşağı gittik. Evet, buradan hemen sağdan devam ediyoruz. Buradan yukarıdan şöyle. İleride küçük bir kapı var. Hemen eğilerek oradan geçeceğiz. Hadi. Evet, buradan sağa döndüm. Işıklardan gidiyorum. Hemen kapı açıldı. Kapı açıldı. Artık sal bizi. Evet, gidiyorum. Gidiyorum.
Eğiyordu işte.
Evet.
Hemen yap. Hadi bakayım yapsaydım.
Ne oldu ki ona?
Düştü.
Düştü mü?
Evet.
Düşsün, boşver ya, ben görmek istemiyorum onu. Nereye düştü? Aşağı mı düştü?
Evet. O ölmemişti, kanı öyle.
Aa, demek ki buraya çarptı. Bak bak. Buraya çarpmış. Buraya çarpmış. Buraya çarpmış. Aşağı uçmuş. Ne oldu?
Bu
Ne oldu kardeş? Kovaladın bizi.
ölmüyor bu. Bu ölmedi ama gene gelmiyor.
Ölmedi mi? Olsun. Olsun. Kafası gözü sonuçta kafası falan çarptı.
Ama bir tane daha var.
Sonuçta şimdilik yendik onu. Şimdi Huggy Wuggy'nin kafasının gözünü kırdığımız için şöyle devam edelim bakalım.
Bu Huggy WuggyWuggy ölmemiş.
Ölmesi. En azından onu yaraladık, kurtulduk ondan şu an.
Baba bir tane daha var.
Nasıl? Gerçekten mi?
Ama gelmiyor.
Evet, devam edelim şöyle.
Bitmiyor bu.
Bitmesin. Heyecanlı. Ben sevdim. Sen sevdin mi?
Sevdim. Bak şurada.
Aa.
Şurada bir kapı var. Bak.
Aa, dur.
Açmaya çalış. Açalım hadi.
Gizli kapı, dur.
Hayır açalım onu.
Dur şöyle gidelim ilk başta. Ne varmış bakalım.
Hayır. Olmaz. Olmaz.
O ne oluyor lan?
Bitti.
You opened my case.
Ne diyor biliyor musun? Bitti diyor.
Nasıl?
Bak.
Chapter 1 bitti mi?
Bitti.
Allah'ım.
Allah.
Yenmişiz işte. Yenmişiz.
Şimdi.
Çak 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 çak.
Şimdi oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Chapter 1 bitti. Ayaz'la beraber biraz zor oldu, korkunç oldu ama bitirdik.
Şimdi tam ikinci ve bir tane de Mommy Bex oynayacağız.
Evet. İkinci bölümü de bir sonraki bölümde oynayacağız.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sizleri çok seviyoruz değil mi Ayaz?
Teşekkürler. Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kalplerimiz sizinle.
Evet.
Bay bay.
Bye bye.